Bitmez mi bu çile, geçmez mi kara günler, duymaz mı sesini Yaradan? Umudunu kaybetme, bu da geçer geçer. Karanlığın ardından güneş açar açar. Gün doğmadan neler, neler neler doğar. Kendini bırakma, vazgeçme hayattan. Kendini bırakma.
Bak Memo, herkes burada. Aç şu gözünü artık. Melek anne nasıl üzüldü bir görsen. Onca yolu yaralı haliyle seni kucağına taşımış. Hastaneye yetiştirmiş. Onun için aç gözlerini. Tamam Memo. Tamam mı kardeşim? Sen Memo'sun ya. Memo'sun. Bu hastane yatağında yatamazsın sen. Tamam mı? Memo aç şu gözlerini. Hepimizin sana ihtiyacı var. En çok da benim.
Memo'ya ve Melek ablaya bunu yapanlar hala dışarıda Osman abi.
Ulan insana da en çok bu koyuyor zaten.
Lan onları bir bulalım var ya.
Çiğ çiğ yiyeceğiz onları, çiğ çiğ.
Siz merak etmeyin çocuklar. Ben o şerefsizleri bulacağım. O şerefsizler benden kaçamayacak. Hepsini bulacağım ben, cezalarını vereceğim. Siz rahat olun.
Memo seni böyle görmek istemiyorum. Kalk ne olur. Kıl kuyruğu kızdıralım. Matmazel'le uğraşalım. Ne olur ne istersen yapalım. Ama aç şu gözlerini. Memo? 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 Memo gözünü açtı. İşte bu be. Ne kaçırdım? Sen uyurken dünya bize durdu kardeşim. Hiçbir şey kaçırmadın.
Abi be, bir ekmek parası be.
Git lan başımdan.
Dur kaçma. Dur diyorum sana. Dur kaçma. Dursana. Kaldır elini. Dur. Kıpırdama. Kaldır ellerini kaldır. Yürü yürü.
Sana bir şey olacak diye aklım çıktı oğlum. Allah'ım çok şükür bağışladı seni bize. Güzel oğlum benim. Oh. Beni kurtaracaksın diye canını tehlikeye attın Memo. Bir daha sakın. Sakın Memo, sakın. Sen benim küçücük kuzumsun daha. Benim seni korumam gerekir.
Ama anne hiç olur mu öyle şey? Sen benim canımsın. Ne yapacağım orada süs gibi bekleyecek miyim?
<laughs> Aman Allah'ım ya, dayısı kılıklı. Seni yerim, yerim seni. Canım oğlum benim. Canım oğlum. Herkes burada biliyor musun? Hatta Dilek Hanım da burada.
Bana ne ya? İstemiyorum ben onu.
Öyle deme Memo. Bak kaç saattir burada korkuyla uyanmanı bekliyor. Ne kadar korktu, ne kadar üzüldü. Ona kötü davranma mi Memo? Onun ne hissettiğini ben anlarım. Seni çok seviyor.
O kadın bizi ayırmaya çalıştı. Ben onun yüzünden seni göremiyorum. Ya bilmiyor mu ne kadar çok üzüldüğümü? Bu nasıl sevmek?
O da yaralı yavrum. Onun da kalbi kırık. Yaşadıklarını unutması zaman alacak Memo. Bu seni sevdiği gerçeğini değiştirmiyor. Sen güçlüsün, onu anlamaya çalış, tamam mı? Hadi bakalım. Ben yine geleceğim, hemen geleceğim. Biraz dinlenmeye çalış. Ya bak, başını acıtma. Oh, benim süt kuzum bu, süt kuzum.
Memo, yanına oturabilir miyim?
Ona kötü davranma iyi mi oğlum? Onun ne hissettiğini bir ben anlarım.
Olur.
Ablam.
Sağ ol ablam, sağ ol.
İyi misin?
İyiyim ben Osman, ben iyiyim.
Neyse ki iyileştin. Hepimiz öyle çok korktuk ki.
İyileşeceğim tabii. Benim canım öyle kolay kolay yanmaz.
Karnın aç mı? Ne istersin?
Yok sağ olun, bir şey istemem.
Peki. Ee, ben gideyim o zaman.
Aslında susadım, su verir misin?
Tabii veririm.
Melek Hanım, birkaç şüpheli yakaladık. Teşhis etmek için emniyete gitmemiz gerekiyor.
Hadi ablam. Gidelim de teşhis edelim şunları hadi.
Yani hiçbir şey hatırlamıyor musun kardeşim o adam hakkında? Sanki böyle bir dövmesi vardı. Böyle birkaç tane yıldız vardı böyle. Hemen bir bakayım. Belki bir şeyler buluruz. Bu mu? Yok değil.